Diyorlar ki en kötü kısmı düşüş değil, inişten sonra gelen. İnsanların ego ölümü dediği şeyi yeni yaşadın. Belki bu ruhsal bir uyanışla geldi. Belki bir kriz, bir ayrılık, bir psychedelic yolculuk ya da yıllarca içsel mücadele sonunda yüzeye çıktı. Nasıl olduysa oldu, hissettin. Eski benliğin, uzun süre tutunduğun kimlik çöktü. Gitti. Ve bir an için huzurluydu. Hatta özgürleştirici. Ama şimdi sessizlikte sıkışıp kaldın. Hedef yok, arzu yok, uğruna savaşacak net bir benlik yok. Sadece eskiden olduğun yerde boş bir alan. Ve işte çoğu insan burada kaybolur. Aydınlanmanın kozmik bir mutluluk içinde sonsuza dek parlamak olduğunu düşünürüz. Ama gerçek şu ki karmaşık ve yön şaşırtıcıdır. Hayatının zemininde yatarak artık hiçbir şeyin neden önemli olduğunu hatırlamaya çalışırken bulabilirsin kendini. İsviçreli psikolog Carl Jung, insan psikolojisini yeniden şekillendiren bu kısmı çoğundan daha iyi anladı. Buna persona ölümü dedi. Topluma taktığımız maske düştüğünde ve hayatımızın ne kadarının korku, şartlanma, ego ve onay arayışıyla yazıldığını gördüğümüzde. Ama aynı zamanda bu çöküşün son olmadığını düşündü. Bu, personadan çok daha gerçek bir şeyin doğuşuydu. Peki, ego ölümünden sonraki o boş aşamadan ilham dolu, anlamlı bir eyleme nasıl geçersin? Yeniden inşa ederken nasıl tekrar sahte olmazsın? İşte bu videoda bunu keşfedeceğiz ve bana güvenin, bu bir üretkenlik makinesi olmakla ilgili değil, çok daha derin bir şeyle ilgili. Dışsal onaylamaya veya kimliğe bağlı olmayan, gerçeğe bağlı ruh seviyesinde motivasyona nasıl ulaşılır? Carl Jung bize güçlü ipuçları bıraktı. Bu yüzden sonuna kadar benimle kalın, çünkü motivasyon, amaç ve ego ölümünden sonra iyileşme hakkında düşünme şeklinizi değiştireceğiz. Ve videonun sonunda ilerlemek için yeni bir çerçeveye sahip olacaksınız. Eski benliğinize değil, her zaman altında gizlenen versiyonunuza doğru. İşte çoğu insan ego ölümünden sonra boşlukta kalıyor. Tam olarak depresyon değil, kayıtsızlık değil, daha çok hiçbir şeyin tutunmaması gibi.
Eskiden peşinden koştuğunuz şeyler, başarı, popülerlik, birisi olmak artık gerçek hissettirmiyor. Hedefler boş geliyor. Olumlamalar sahte geliyor. Vizyon panoları toz topluyor. Motivasyon eksikliğiniz yok. Motive olmak için bir benliğiniz yok. Jung, bu noktada ya eski bir kimliğe geri çekildiğimizi, kendimizi uyuşturduğumuzu, sığ hedeflere yeniden bağlandığımızı ya da onun bireyleşme dediği sürece başladığımızı söyledi. Bu, bilinç dışını entegre etmenin, büyük S harfiyle kendini keşfetmenin ve hayatı egodan değil, ruhla uyum içinde yaratmanın yavaş, bazen acı verici yoludur. Her birimizin içinde tanımadığımız başka biri vardır, diye yazdı. Bize rüyalarımızda konuşur ve bizi kendimizden ne kadar farklı gördüğünü söyler. Bu, yeni yönünün başlangıcıdır. Zorla değil ama dinliyorsunuz. Ama dürüst olalım, bu aşama oldukça kafa karıştırıcı. Tembel değilsiniz. Yeniden kalibre oluyorsunuz. Hayatınızın ne kadarının hayatta kalma üzerine kurulu olduğunu, egemenlik üzerine değil, fark etmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla şu anda hiçbir şeyin acil gelmediği ve eski hırsların sizi heyecanlandırmadığı bir yerde oturuyorsanız panik yapmayın. Kaybolmadınız. Geçiş yapıyorsunuz. Carl Jung, bilinçaltının sizi terk edeceğine inanmazdı. Bunun yerine sizi bir sonraki bölüme yönlendirecek mesajlar, semboller, rüyalar, eş zamanlılıklar ve sessiz dürtüler göndereceğine inanırdı. Ama açık kalmalısınız. Yeni benlik zorlanamaz ama ortaya çıkacaktır. Devam etmeden önce eğer zihninizi genişletmeyi ve hayatın daha derin katmanlarını keşfetmeyi seviyorsanız, Fractal Wisdom'a abone olun ki hiçbir anı, içgörüyü ve ruhla uyumlu gerçeği kaçırmayın. Boşluğa düştünüz, ego ölümünden sonra o tuhaf alanda süzülüyorsunuz, eski motivasyonlar işe yaramıyor ve yenileri henüz tam olarak ortaya çıkmadı. Açıkçası bu kısım garip bir şekilde yorucu. Çok fazla bir şey yapmıyorsunuz ama kendinizi tükenmiş hissediyorsunuz. Hareket etmek, yaratmak, anlamlı bir şey inşa etmek istiyorsunuz ama sanki bedeniniz ve zihniniz senkronize olmuyor. Her şey yavaş, ağır ve anlamsız geliyor. İşte bu bir paradoks. Sizi o sıkışmış yerde tutan şey duygunun kendisi değil, ona karşı direnciniz olabilir mi?
Ters geliyor olabilir ama her yorulduğunuzda ve kendinizi bunun için hırpaladığınızda dinlenmiyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Bulunduğunuz durumdan farklı bir durumda olmaya çalışarak zihinsel enerji harcıyorsunuz. Ve bu direnç ve içsel tartışma sizi tüketiyor. Yorgunluk değil, yorgunluğa karşı mücadele. Carl Jung bu dinamiği iyi anlıyordu. Direndiğiniz şey sadece kalmaz, aynı zamanda büyür, demişti. Bu sadece mecazi değildi. İnsan gölgesinden bahsediyordu. Bastırdığımız, yargıladığımız ve kaçındığımız yanımızdan. İçimizde olana direndiğimizde kendimizden koparız. İçsel çatışma yaratırız. İyiymişiz gibi davranmaya çalışarak enerji sızdırırız. Ama durduğunuzda ne olur? Tamamen yorgun olmanıza izin verdiğinizde, ona teslim olduğunuzda ne olur? Motivasyon eksikliğinizi utandırmak yerine onunla oturup, onunla nefes alıp, onu dinlediğinizde ne olur? Altında ne olduğunu hissetmeye başlarsınız. Sözde olumsuz duruma direnmekten vazgeçtiğinizde, onu yargılamadan var olmasına izin verdiğinizde hareket etmesi için alan yaratırsınız. İşte o zaman işler değişmeye başlar. Gerçek hayatta bunu parçalara ayıralım. Yatakta uzanıyorsunuz. Hiçbir şey heyecan verici gelmiyor. İçsel eleştirmeniniz devreye giriyor. Zaman kaybediyorsunuz. Kalkıp bir şeyler yapmalısınız. Neden böylesiniz? Ama utanç sarmalına girmek yerine şu an tembel hissediyorum. Bu sorun değil. Bunu hissedeceğim ve kaçmaya çalışmayacağım derseniz ne olur? Bedeninizin rahatladığını görürsünüz. Bedeninizdeki sıkı tutuş gevşer. Zihniniz yumuşar. Ve belki her zaman anında değil, bir saat sonra ya da hatta 10 dakika sonra bir şey kıpırdanıyor. Küçük bir kıvılcım, meraklı bir düşünce, hareket etme, yaratma ya da yürüyüşe çıkma dürtüsü. Bu zorlanmış bir motivasyon değil. Bu organik bir ivme. Çünkü daha derin bir gerçek var ki, duygular daha yüksek bir bilinç durumundan iyi ya da kötü değildir. Onlar sadece enerjidir. Hareket etmeyi, ifade edilmeyi, döngülerini tamamlamayı bekleyen enerji. Üzüntü zayıflık değildir. Bu, bedenin kederi, kaybı veya bir boşalma ihtiyacını işlemesidir. Öfke kötü değildir. Genellikle sınırlarınızı korumaya çalışan söylenmemiş bir gerçektir. Ve korku, sinir sisteminizin sizi güvende tutmaya çalışmasıdır.
Belki modası geçmiş ama yine de deniyor. Çocuklar bunu bilir. Onları izleyin. Üzgün olduklarında yüksek sesle ağlarlar. Sonra biter. Öfkeli olduklarında bağırarak ifade ederler ve 5 dakika sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi tekrar oynamaya başlarlar. Çünkü duyguları hakkında inançları yoktur. Onları yargılamazlar. Sadece hissederler, ta ki onlara bunu yapmamayı öğretene kadar. Onlara iyi çocukların ağlamadığını öğretiriz. Öfke kötüdür. Sakin ol, güçlü ol, tembel olma. Ve yavaş yavaş bastırmaya başlarlar. Bu bastırma Jung'un hayatı boyunca incelediği bilinçaltımızın gölge kısmını yaratır. Yargıladığımız veya reddettiğimiz her duygu, dürtü, gerçek ve arzuyla doludur. Ve gerçek gücünüz o gölgede yaşar. Yaratıcılığınız, tutkunuz, cesaretiniz, özgünlüğünüz, hepsi yapılması gerekenlerin ve yapılmaması gerekenlerin katmanlarının altında gömülüdür. Bu yüzden kendinizi motive olmamış, yorgun, huysuz, ilhamsız hissediyorsanız bu iyi. Bu sizin yakıtınız. Onu düzeltmeniz gerekmiyor. Hissetmeniz gerekiyor. Ve bunu yaptığınızda dönüşür. İşte şaşırtıcı derecede güçlü bir şey. Paradoksla oynamak yaratıcılığı ateşleyebilir. Kendinize bu fikirle oynamaya izin verin. Ya tembelliğim ilham perim olsaydı? Ya tembellikten beslenen bir şiir ya da hiçbir şey yapmanın üretken gücü başlıklı bir makale yazsaydınız? Ya üzüntünüz taşı yumuşatan su olsaydı? Ya korkunuz Cesur Korkak adlı bir hikayeye ilham verseydi? Bunun ne kadar sanatsal açıdan zengin olduğunu bir hayal edin. Zihniniz bir bükülmeyi sever, çelişkiyi sever. Bir şey tam olarak uymadığında çünkü gerilim orada yaşar. Ve bu gerilimden yeni bir anlam doğabilir. Etiketi çevirdiğinizde hayal gücünüz canlanır. Duygudan kaçmaya çalışmayı bırakır ve onunla dans etmeye başlar. Bu, yaratıcılığın özüdür. Cilalı Instagram versiyonu değil, ruhun derinliklerinden gelen ham, gerçektir. Jung, bu bilinçaltınızın çevrimiçi hale gelmesi, rasyonel zihnin ifade edemediğini ifade etmenize yardımcı olacak semboller, dil ve metaforlar sunmasıdır, derdi. Yani bir dahaki sefere kendinizi kötü hissettiğinizde savaşmayın. Ondan yazın, çizin ya da konuşun. Paradoksu espri yapın. Direnciniz düşmanınız değil, o keşfedilmemiş sanatçınızdır.
Ve gölgeniz fırçayı tutuyor. Şimdiye kadar çoğu insanın asla fark etmediği bir şeyi fark etmişsinizdir. Ego ölümünden sonra ilerleme yolu daha fazla zorlamakla ilgili değil, daha derin dinlemekle ilgili ve bu bizi Carl'ın birine getiriyor. Jung'un en güçlü ama en yanlış anlaşılan kavramlarından biri benlik. İş unvanınız değil, Instagram biyografiniz değil, hatta kişilik tipiniz bile değil. Jung'un büyük S ile yazdığı benlik, kim olduğunuzun bütünüdür. Ruhunuzun planıdır. Bilinçli zihninizi ve gölgenizi, yaralarınızı ve potansiyelinizi içerir. Sadece bugün kim olduğunuz değil, her zaman olmanız gereken kişidir. Benlik sizi yönlendirmek ister. Sizin aracılığınızla büyümek, evrilmek, ifade etmek ve yaratmak ister. Sürekli mesajlar gönderir. İpuçları gibi gelen rüyalar. Garip eş zamanlılıklar. Yazmak, hareket etmek ya da birini aramak için rastgele dürtüler. Mantıklı gelmeyen ama bir şekilde doğru hissettiren duygular. Ama biz bunu kaçırırız. Çünkü sadece mantığa, sadece harekete, sadece sonuçlara güvenmek üzere eğitildik. Oysa benlikten gelen motivasyon baskıdan gelmez. Rezonanstan gelir. Sessiz bile olsa gerçek hissettiren şeyleri fark etmekten, nazik bir çekimi takip etmekten, yüksek bir talepten değil. Ve bakın, bunun bu kadar zor olmasının bir nedeni var. Çoğu insanın gölgelerinden kaçmasının bir nedeni var. Bu zayıf olduklarından değil, gerçekten hissetmek, kontrolü kaybetmek gibi gelebilir ve kontrolü kaybetmek, zemininizi kaybetmek gibi hissettirir. Biliyorsunuz, yarın işe gitmek zorundasınız, işinizi yürütmek, çocuklarınıza ve eşinize destek olmak, işlevsel kalmak zorundasınız. Bu yüzden tabii ki sıkılaşırsınız, bastırırsınız, kendinizi mantık ve rutinlerle ve sahte bir gülümsemeyle zırhlarsınız çünkü bir anlığına bile bırakırsanız tüm tanıdık hayatınızın çökeceğinden korkarsınız. Bu başarısızlık değil, bu hayatta kalma ve tamamen geçerli. Ama işte daha derin bir gerçek var. Üzgünlüğünüzü, yorgunluğunuzu, öfkenizi hissetmek hayatınızı yok etmez. Sizi ona bağlar. Çünkü tüm o gerginliğin altında duyulmayı bekleyen gerçek benliğiniz var. Bunu gerçek yapalım. Boşlukta oturup kendinizi hissetmeye, direnmemeye izin verdiniz.
Ve bir öğleden sonra tuhaf bir dürtü ortaya çıkar. Aniden odanızı yeniden düzenlemek, yürüyüşe çıkmak ya da bir Google dokümanı açıp henüz anlamlı olmayan birkaç cümle yazmak istersiniz. Neredeyse bunu göz ardı edeceksiniz. Saçma olduğunu düşünüyorsunuz. Ne anlamı var? Ama hafif ve genişleyici hissettiriyor. İşte bu benliğin konuşması. Takip edin. Jung, bu tür sembolik ve doğrusal olmayan zekanın altın olduğunu düşünüyordu. Buna geçiş işlevi adını verdi, bilinçli ve bilinç dışı arasındaki köprü. Her iki sesin de konuşmasına izin verdiğinizde yeni bir şey ortaya çıkar, zorlanmayan ama açığa çıkan bir yön. Ama evet, buna güvenmek zor. Özellikle dinlenmeyi zayıflık, sezgiyi önemsizlik ve üretkenliği nihai değer ölçütü olarak gören bir kültürde. Bu sistemde yetiştirildiniz. Bu yüzden kendinizden şüphe ediyorsunuz. Hiçbir şey yapmamanın tehlikeli olduğunu hissediyorsunuz, geri kalacakmış gibi. Her şeyi hemen çözemezseniz, sonsuza dek sıkışıp kalacakmış gibi hissediyorsunuz. Ama gerçek şu ki, ruh son tarihlerle çalışmaz, uyumla çalışır. Ve enerjinizi onurlandırmaya, derinlerinizi dinlemeye başladığınızda, işte o zaman dürtüler, sürekli onarmak yerine hissetmeye yer açtığında, bir şey yavaşça sonra aniden değişir. Tekrar hareket etmek istersin. Çünkü yapman gerektiği için değil, anlamlı geldiği için. Yazmaya başlarsın, üretken olmak için değil, gerçek bir şeyi ifade etmek için. Bağlantı kurarsın performans göstermek için değil, samimi bir ilişki kurmak için. Ve işte sihir burada başlar. Motivasyon peşinden koştuğun bir şey olmaktan çıkar ve yönlendirdiğin bir şey haline gelir. Kendinin, hayatın, içindeki sanatçının, mucididin, içerik üreticisinin, şifacının, öğretmenin, inşaatçının kim olduğunu düşündüğün enkazın altında saklanan her neyse onun için bir kanal olursun. Kendine sor, son zamanlarda ne söylemeye çalışıyorum? Ve cevabı bilmiyorsan bu iyi. Bu dinlediğin anlamına gelir. Şimdi merak ediyor olabilirsin, peki bütün bunlarla ne yapacağım? Çünkü hayat devam ediyor. Faturalar hala var. Ruhsal bir ölümden geçip gerçeğine uyanmaya başladın diye dünya durmuyor. Ve burada tam bir döngüye getiriyoruz. Çünkü çoğu ruhsal atlamanın göz ardı ettiği gerçek şu. Hala bir egon var ve bu sorun değil. Carl Jung asla egonun düşman olduğunu söylemedi. Aslında hedefin egoyu yok etmek değil, onu entegre etmek, kendinle uyumlu hale getirmek olduğunu savundu. Ego senin arayüzündür.
Dünyada nasıl hareket ettiğindir. Karar vermene, sınırlar koymana, gerektiğinde kendini korumana yardımcı olur. Sadece her şeyin bu olduğunu iddia etmeye başladığında sorun olur. Daha derin kaynaktan koptuğunda. Dolayısıyla yol, ruh ile yapı arasında seçim yapmakla ilgili değildir. Yapının ruhuna hizmet etmesine izin vermekle ilgilidir. Ve burada motivasyon yepyeni bir tat kazanır. Sadece başarmak için hareket etmiyorsun. Geride kalma korkusuyla inşa etmiyorsun. Söyleyecek bir şeyin, verecek bir şeyin, içinde yaşayan ve yer bekleyen bir şeyin olduğu için yaratıyorsun. Evet, küçük başla. Rutinlerin ruhsal olsun. İşine ritim kat. Yaratıcılığın döngülerle olsun. Bedenine sevdiğin için bak, bir üretkenlik makinesi olduğu için değil. Takvimine zarafet kat. Sabahların yumuşak olsun. Buna ihtiyacın varsa. Akşamların kutsal olsun. Ve direnç tekrar ortaya çıktığında, ki çıkacaktır, onunla savaşma. Nazikçe sor, bana ne söylemeye çalışıyorsun? Çünkü artık cevabı nasıl duyacağını biliyorsun. Önemli olmak için çabalamaya ihtiyaç duymayan parçanla tanıştın. Üzüntü, tembellik, hatta korkunun engel olmadığını anlamaya başladın. Onlar habercidir. Bir sonraki şiirinin, fikrinin, yönünün anahtarlarını taşırlar. Bu, ego ölümünün hediyesidir. Sahte olan her şeyi soyar, böylece gerçek olan nihayet konuşabilir. Ve bu gerçeğin eylemlerini şekillendirmesine izin verdiğinde, gölgenin, durgunluğunun, paradokslarının nasıl hareket ettiğini, nasıl göründüğünü, nasıl hizmet ettiğini bilgilendirmesine izin verdiğinde bütün olursun. Performans göstermeyi bırakır, ifade etmeye başlarsın. İtmeye son verip hizalanmaya başlıyorsunuz. Hayatı kovalamayı bırakıp onu tam anlamıyla vahşi, yumuşak, tüm güzel çelişkileriyle yaşamaya başlıyorsunuz. Bu sadece motivasyon değil, bu vücut bulmuş haliniz. Bu dünyada canlı olan benliğiniz ve buraya kadar geldiyseniz bunu zaten hissetmiş olabilirsiniz. O sessiz bilgelik, o değişim. Gürültülü değil, gösterişli değil ve viral değil ama gerçek ve bu yeterli. Bu size hitap ettiyse, izlerken küçücük bir değişim bile hissettiyseniz, abone ol butonuna basın ve derin düşünenler, ruh arayanlar ve rol yapmayı bırakmış olanlar için bir alana katılın. Sizden duygu almak isterim. Aşağıya bir yorum bırakın ve hangi kısmın size en çok dokunduğunu veya kendi uyanış sürecinizde şu an nerede olduğunuzu paylaşın.
Hikayeniz önemlidir ve kime yardımcı olabileceğini asla bilemezsiniz.